Habertürk ekranlarında yayınlanan Enine Boyuna programının konuğu olan Ersan Şen, A K P yanlısı Cem Küçük'e sert eleştirilerde bulundu. Ersan Şen canlı yayındaki açıklamalarında şu ifadeleri kullandı. Kardeşim paran yerlerde, alım gücün yok. Bir Bulgar levası sekiz yirmi dokuz Türk lirası olmuş, bir Azerbaycan manatı sekiz altmış dörtte. Bulgaristan nedir ya? Türkiye Cumhuriyeti'nin yanında devlet mi? Esamesi okunabilir mi? Sayın Cumhurbaşkanı söylüyor, katma değer vergisini düşürüyoruz diyor. Ben de inatla hepimiz için lüzumlu olan gıda ve ihtiyaç malzemelerinden yirmi iki ürünle ilgili sürekli fiyat araştırması yapıyorum. O araştırmanın son şekli bir Nisan iki bin yirmi ikide market alışverişi. O kalemleri saymayacağım. Artmayan sadece poşet. yüz bir günde bu ülke topraklarında şu yirmi bir kalem malda yüzde yirmi artış var. Utanın. Hani ne ucuzlaması var? Hani uçacaktık? Nisan ayına geldik. Cem kardeşim buralarda söylüyordu yaldır yaldır. Oh çekmeyi biliyordu. on sekiz elliden on dört, on dört buçuğa geldiğinde halay çekiyorlardı. Çek bakayım şimdi halayı, neyle çekiyorsun?